Galatasaray kariyerimize devre arası transfer dönemiyle devam edeceğiz. Bir iki takviyeyle güçlenip Şampiyonlar Ligi'nde ayağı yere daha basan bir takım olarak inşallah devam edeceğiz. City var. Zorlu City maçlarına doğru hazırlık yapacağız. Hatta bugün yetişir mi oynar mıyız bilmiyorum ama Şampiyonlar Ligi'nde e, bu sene o sene demek istiyorum artık. İnşallah güzel bir sezon geçiririz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. otuz bir Aralık'tayız ve transfer dönemine geçiyoruz ama önce bir şöyle küçük bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Ve bu transfer döneminde de müthiş transferler yapacağım. Onları nasıl yapacağım biraz sonra göreceksiniz. Hamed Traore. Hamed Traore de gelişmiş oyun kurucuya döndü. Daha önce de hep çift yönlü kullanıyordum. Özellikle S M yirminin en iyi iki çift yönlüsünden bir tanesi. Jude Bellingham'la beraber bu arada Adeyemi, Gubels goller üst üste gelmeye başladı. Morgan Gibbs White üç sıfır. Gayet iyi gidiyoruz ilk yarı açısından. Bande, Billy Gilmour, Yan Kota gelsin bakalım. <clears throat> Adem sen de atılma da bugün bir hat-trick yap ya, yakışır sana vallahi baba. Bayağıdır yapmadığın şeyler. altmışta ikiledin. Erkan Süer bizden gitme. Antalya'da golü bize attı. Hat-trick yapacağım mı Adem'i? Yapamadı ama olsun. İki golle giriş yaptı. Sıcak bir e, giriş oldu Karim Adeyemi'den. Hemen şöyle bir tık ilerleyelim. Adeyemi'yi bozmayacak şekilde sistemi devam ettireceğim. Ama takımı da kesinlikle hiçbir şekilde Şampiyonlar Ligi'de yenilmeyecek seviyeye çıkartacağım. Şimdi arkadaşlar aynen öyle oldu. Mevcut kadroma bir gelelim. Bakalım transfer listesinde kim var? Duik var. Tuanzebe var. Ondan sonra French var. French de var. Başka kim var? Naci kiralık. Natel Mbuku. Ha, Mbuku'yu kiralamış mıyım ben? Ha. Tamam, Mbuku'yu kiraladıysam güzel. Şimdi önce şöyle bakalım arkadaşlar.
Sözleşmesi altı ay kalmış oyunculara bakalım. Bakalım çok üst düzey bir oyun kurucu var mı? Harvey Barnes. Ha, bak Harvey Barnes da aslında kanat için çekilebilir. Harvey Barnes için imza ücreti toplamı iki milyon. O zaman on sekiz beş yüz bir teklif verelim Harvey Barnes için. Hatta on dokuz milyon verebilirim Harvey Barnes'a. on dokuz milyonluk bir Harvey Barnes transferi için teklif yapalım mı? Sağ kanat için özellikle bir oyuncu bakmak istiyorum. Gelişmiş oyun kurucu Rafinha Alcantara değil de aslında şu transferi gerçekleştirebilirim. on sekiz beş yüz bir teklif verelim bakalım. Hmm. otuz altı milyon teklif var da on yedi buçuk. Şu an yapamayız onu. Hwang ne durumda? Genel forvet Hwang da aslında alınabilir. Ama Hwang için ne istiyor? üç nokta dokuz. Hwang'ı kısa listeye ekleyelim. Birazdan Wang'ı da alabiliriz. En azından kulübemiz güçlenecek Hwang'la beraber ama şu antrenmanımızı da bir gerçekleştirelim. Bir de bakalım bizim oyuncular teklif falan gelecek mi? Yani biz bir de oradan paraya güveniyoruz gelecek diye ama bir bakacağım bir saniye. Şimdi transfer teklifi değil de sözleşme gelmiş. Harvey Barnes mi? Ben de Tisyankov. Tisyankov olsun. Tamam. Bir de transfer diyelim. Kısa listemize bakalım. Hmm, böyle de kanatlar falan varmış. Hivank'a da kontratı önerelim. Elimizde Hivank'ta bulunsun. Şimdi bundan sonra gelen tekliflerde de elimizde para kalırsa He, dördünde. Zaten dördünde tamamlasana, bir de param eksiye düşerse var ya söverim ha. Ha, eksiye düşmeden oldu. Tamam, o geldi. Harvey Barnes. Transferden teklifi geri çek. Beklemesin. Yine yedek takıma gitti ki şimdi. Hivank'ı daha takıma alalım. Şimdi kadromuz daha güçlü oldu. Daha efektif oyuncular aldık. Biraz daha güçlendirdik hatta. Biraz daha demeyeyim. Baya baya güçlendi. Elliot'la Naci var. Mbuk orada oynayacak çünkü böyle daha güzel oldu. Hivank'ı da aslında Naci'nin yerine alacağım. Elliot, Gilmour, Hivank, Mbuku burayı idare edebilecek oyuncular şu an için. Ee, güzel oldu. Şu an gücümüze güç kattık da. Aslında başka da değiştirmem gereken bir yer yok. Kaleciye belki bir yatırım yapılabilir zaman içinde. Ona da bakacağız. Bir elimizdeki oyunculara transfer teklifi gelirse ona göre hareket edelim. Bence daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Önümüzde ayın yirmisinde maç var. Bir ilerleyelim bakalım. Sol bek Josh Duygu sattığımız için şöyle bir transfere kalkışabilir miyiz? Arkadiusz Reka. Çok şükür paramız da yetiyor. Reka transferini inşallah bitiririz. Bismillah. Josh Duhig'den sonra orada hem tecrübeli hem de daha yetenekli bir oyuncuyla kapatmış olacağız. R K A takıma taşındı. Tuanzebe on milyon getir. Tuanzebe'yi al kardeşim. Hadi bakalım. Evet, yeni transferlerle beraber ilk maça çıkacağız.
Reka buraya gelsin. Ben de zaten oynamayacağı için sakat devam edebilir. Bela Keş'in morali bozuk. Gubelsin bozuk. Performansdan memnun değil. Aslında yükselebilir. Yani şu an için de ben memnun muyum? Yani yirmi dokuz maçta on iki gole direkt katkı. yedi asist beş gol. Aslında kötü de değil. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde de iki asist yapmış. Siankov on iki, Reka yirmi yedi, Hivan yirmi dokuz numara. Hadi gidelim. Şu maçta bir atacağımız ciddi fark gözdağı olunmaya başlayabilir tekrar. İyi de başladık. on iki dakikada yedi şutumuz var. Pozisyonlarla başladık. Rakibi de boğuyoruz. Hatta yarım saat on beş şut ama gol yok. Enteresan. Yani devreyi de golsüz kapatıyoruz. İkinci yarıda o goller geliyor umarım. Çünkü şu an beraberliğe doğru gidiyoruz derken gol geldi. Siamov, Tavares. Yani bir cafcaflı galibiyet gözdağı derken galibiyeti zor aldık. Kasımpaşa'ya karşı Kasımpaşa'nın şutu var maçta. Bir şutu var. O da kaleyi bulmamış. otuz dört şut çekip on beşi kaleyi bulmuş ama maalesef skora yansımadı bu oyun. Vallahi enteresan oldu. Daha iyi bir skor beklerdim şu oyuna. Ama neyse ki kazandık. Bu da daha önemli. Kupa maçında hafif bir rotasyon var. Yani kadroda beş tane falan değişiklik var sanırım. Bu oyuncularda göreceğiz şimdi. Reka ilk maçına çıkıyor. Tsiano yine ikinci maçında Camavinga ve Adeyemi'nin golleri üç sıfırlık üstünlüğü yakalıyoruz hemen maçın başında. İlk yarıda bu skorla bitiyor. İkinci yarı Mbuku buraya gelsin. Gübes sen ortaya gel. Hivang buraya gelsin. Hivang da ilk maçına çıkıyor arkadaşlar.
Maça da böyle başlayalım. Eduardo Camavinga doksanı çıkartır bence. Adeyemi, Camavinga üç sıfır maçın on ikinci dakikasında öne geçtik ve o skorla son dakikalara girdik artık. Düdük de çalıyor. İlk on iki dakikada attığımız üç golle üç sıfırlık galibiyeti alıyoruz Sivas'a karşı Türkiye Kupası'nda. Böyle bir galibiyet aldık ama şimdi çarşı pazar karışacak bir nevi. Kimler almış? Adana dört atmış, Başakşehir beş atmış, Beşiktaş ve Kasımpaşa dörder atmış durumdalar. Gerçekten ağır skorlar var burada. Bugün antrenman kullanmam lazım yoksa takım çok yorgun olacak. Özellikle Camavinga, Adeyemi bunlar kupada da doksan dakika oynamış oyuncular biraz sorun yaşayacak bence. O yüzden antrenmanı bir yapıştır gelsin. Hücum, teknik, savunma, fiziksel hücum olsun. Hadi bakalım. Muhtemelen Belaket yine takımın en çok gelişeni olacak. Aynen. Naci overall atladı. Yan Couto hızlandı. Adem zaten overall atlamıştı. Gubels atladı. Gelişimler devam ediyor. Bu şekilde gelişimler devam ediyorlar. Şu maça bir geçelim. Konya'yı içeride konuk edeceğiz. Şöyle Gibbs White yerine gelsin. Tiziano Ahmet Traore gelsin. Tavares yerine gelsin. Kone gelsin ve Malang Sarr yerine gelsin. İdeal kadromuza döndük. Şu maçta Konya'ya karşı tam takır oynayacağız. Onlarda da dört dört ikiye dönmüşler. Klasik dört dört iki oynayan enteresan. Ahmet Traore. onuncu dakikada Traore. yirmi dört yirmi altı Tsiankov. Karim Adeyemi ilk yarıda dört sıfırı yakalıyor takım. Bravo size çocuklar. Billy Gilmour gelsin buraya. İkinci yarıda böyle başlayalım bakalım.
Ahmet Traore'den şov var. Devamı Ademi'den geldi. Tisyankov'dan geldi. beş olur mu? Yok. Bu ara ilk yarıda olan skorlarla maçı tamamlama durumunda kalıyoruz. İlk yarı yine dört sıfırı bulduk ve maçta dört sıfır sonuçlanıyor. Rövanş maçında rahat bir maç olacak bizim için. üç sıfırın rövanşında Sivas'ı konuk ediyoruz. Daha rahat bir maç olmasını bekliyorum ilk maçtan. Kendi sahamıza da hareketli başladık. Pozisyonlarla başladık ama Ademi gol yerine kartla ismini oraya yazdırdı. İlk yarıda bir tane atar mısın Adem'i? İkinci yarı çıkarmak istiyorum seni. Adem sen şöyle sağa gel. İvan oraya gelsin. Harvey Elliott buraya gelsin. Gubet seni almayacağım. Camavinga'yı şöyle yapalım. Ivan Elliott Camavinga girmiş bulunuyor. Hadi bakalım. Harvey Elliott, Eduardo Camavinga goller üst üste gelmeye başladı. Totalde beş sıfır, altı sıfır Yankota golünü attı. Yankota'nın golünden sonra ilk maçtaki skoru yakaladık ve altı sıfır galibiyetle Sivasspor'u uğurluyoruz. Kupada veda ettiriyoruz. Hemen şöyle hızlı hızlı bakalım biz kupada kimle eşleşeceğiz, ona da bakacağım. Hemen şöyle bas bakalım. Atlayanları boş ver, şöyle buradan bakalım, bence daha güzel olur. Çekiliş şu an önüme düşmesi gerekiyor. Galatasaray Giresun'la eşleşti. Beşiktaş Başakşehir'le, Trabzon Kasımpaşa'yla. Yani dişimize göre takımlar var hep. Zaten ligde Türkiye'de hükümdarız. Amacımız Avrupa. Yine ideal kadromuza döndük. Lig maçı için ve rakip Hatayspor Hakan Yılmaz takımın başında. Deplasmanda da ilk düdük geliyor. Şu maçta acaba deplasmanda fark atar mıyız? Çok iyi başladık maça. Pozisyonlarla yine başladık. Rakip de Levent Ayçiçek ve Falette kart gördü. Her an kızarabilirler. İlk yarıda hele şükür golü attık. Hele şükür golü attık ama çok fazla pozisyonumuz vardı. Çok fazla üstünlüğümüz vardı. Enteresan.
Adeyemi golü attı ama yani sadece bir sıfırla kalması enteresan. Billy Gilmour şimdi iki sıfır. Chelsea'den kiraladığımız Billy Gilmour'la iki sıfır. Gubas, William Gubas üç sıfır ve maçta üç sıfır sonuçlanıyor. Bravo çocuklar, bravo size. Tam kadro ile sahadayız. Hazırlıklarımız tamam. Zevkli bir maça gideceğiz şimdi. Abdullah Avcı yönetimindeki Trabzon'la oynayacağız. Maxim, Yusuf Sarı, Canini. Kadrolarında eskilerden iki tane hücum oyuncusu var. Bir de Gaziantep'li Maxim var ki Alexandru Maxim çok iyi etki bıraktı Türkiye'de. İyi izler bıraktı. İyi işler yapıyor şu ana kadar. İlk şutu da biz çekiyoruz ama sanki biraz pozisyon zenginliği yok. Kısır bir maç gibi duruyor şu ana kadar. Yok yok yok. Başak, e, Trabzon baya baya çekinmiş bizden. Halit buraya gel. Trabzon bir hayli çekinerek gelmiş. Pozisyon zenginliği yok. Yani sadece iki şut çekmiş ilk yarıda. Biz on dört şut çekmişiz. Ama işte gol gelmeyince bu kadar üstün futbola hiçbir halta yaramadığını hep beraber gördük, şahit olduk. Trabzon'da maalesef sıfır sıfır berabere kalıyoruz. Sol bekim Yusuf Akone maçın adamı seçilmiş ama yani başka da dokuz oynayan yok. on üzerinden dokuz oynayan yok. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçlarda geldi. Manchester City ile eşleştik. Ya City daha sıralamaya girmedi. Bize kime sundular şimdi? Giresunspor'u sundular kupa maçında. Kupa böyle de biz bir lige geçelim. Lig ne durumda? yirmi dört maç, yirmi iki galibiyet, iki beraberlik, seksen bir gol atıp altı gol yemişiz. yetmiş beş averajımız var. altmış sekiz puan rakiplere, Fenerbahçe'ye yakına on altı puan fark atmışız. Gerçekten ligi domine etmeye başladık. Efsane bir performans bu.
Çok müthiş. Gol kralında otuz altı golle yirmi dört maçta otuz altı golle Karim Adeyemi var. Hamed Traore bizden üçüncü sırada on beş golü var ki Cani'nin de on yedi golü var. Asistlerde Karim Adeyemi ikinci sırada bizden. Hem gol kralına hem asist kralına oynuyor Adeyemi. En iyiler full biz. Forvet hariç iki stoperimiz yok pardon bir stoperimiz, iki bekimiz ve orta sahamız en iyiler. En iyi ortalamalara sahip ve maçın adamında da hepsine fark atmış Karim Adeyemi diyelim ve tadında bırakalım. Evet, bir iki güzel takviye yaptık. Sağ kanat oldukça güçlendi. Sol beke iyi bir alternatif geldi. Ee, bu takım başarabilir ya. Forvet'e de bir tane yine iyi bir alternatif geldi. Şampiyon olmayı hedefliyorum Şampiyonlar Ligi'nde. Bu sezon ligde zaten namağlup gitmeye devam ediyoruz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.